Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena ve ba'ath fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın duası ile devam ediyoruz. Şöyle dua ediyor Rabbimize. Ey Rabbimiz, veb'ath fihim rasulen minhum. Onlara kendi içlerinden bir Rasul, bir peygamber gönder. İbrahim Aleyhisselam önce Müslüman bir ümmet benim neslimden çıkar, yarat diye dua etmişti. Sonra ikinci olarak da ey Rabbim onların içinden kendilerine Resul gönder. Cenab-ı Hak da bu duasını kabul ediyor. <clears throat> Ve bu duasını binaen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Arap toplumu içerisinde, yetiştiği toplum içerisinde peygamber olarak seçiliyor, peygamber olarak gönderiliyor. Ve bu peygamberle de Risalet müessesesi son buluyor. Yani Hatemün Nebiyyin vasfı var, sıfatı var Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin. Peygamberlerin sonuncusu. Daha bu andan itibaren Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber gönderilmesinden itibaren kıyamete kadar bir peygamber gelmeyecek. Dolayısıyla Risalet müessesesi peygamberimizle mühürleniyor.
O açıdan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peygamberlerin sonuncusu ünvanı ile anılıyor ve bu yüzdendir ki şu ayet gerçekten bu anlamda önemli. İktarabe linnâsi hisâbuhum. İnsanların hesap verme günü yaklaştı. Ama onlar ısrarla bundan yüz çeviriyorlar, uzaklaşıyorlar. Belki şöyle düşüneceğiz, <clears throat> diyebiliriz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam peygamber olarak gönderildiği andan itibaren 1500 yıl geçmiş. Hala hesap gelecek. Yani burada hesaptan maksat kıyamet günü kastediliyor. Onların hesap verme günü, gerçek hesap verme günü yaklaştı. Niye bu zamana kadar olmadı? Tabi zaman, yıl, ay bunlar bize göre. Allah katında gelmiş, gelecek, gece gündüz yoktur. O her şeyi aynı anda bilir, takdir eder. Onun gücü, kuvveti dahilindedir. Dolayısıyla ve yesta'cilûneke bil azâb ve len yuhlifallahu va'de. Onlar azabı çarçabuk istiyorlar. Çarçabuk hemen gelsin. Bugünden tezi yok. Şu ehli küfrün hakkından Allah gelsin. Şu katliam yapanların, soykırım yapanların hakkından hemen Allah gelsin. Gökten melekleri göndersin. Başına taş yağdırsın. Şu veya bu şekilde onları cezalandırsın. Ama Rabbimiz buyuruyor ki ve inne yevmen inde rabbike ke elf senetin mimma teuddun. Allah katında bir gün sizin saydığınız 1000 seneye muadildir. 1000 sene. Ne demek yani? Hangi birimiz 1000 seneyi görecek? 100 seneyi bile göremiyoruz. O zaman Allah acele etmez. Halim sıfatı Allah'ın çok önemlidir. Allah çok bağışlayıcıdır, gafurdur, halimdir aynı zamanda. Ne yapar? Mühlet verir zalime, kafire, inkarcıya. Ama en sonunda artık o mühlet bitince onu kimse durduramaz. Dolayısıyla bu ayetler bu anlamda önemli. Neden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hesap günü yaklaştı deniliyor? İşte bunu bu şekilde anlamamız, belki yorumlamamız mümkündür değerli arkadaşlar. Yetlu aleyhim ayatik. Bu peygamberin bir görevi, çok önemli bir görevlerin başında Allah'ım diyor, senin ayetlerini okuyan peygamber onlara gönder. Ne demek bu? Ya Rabbi o peygambere vahiy gönder, kitap gönder.
Ve o kitap ayetlerini, senin ayetlerini ne yapsın? Onlara okusun. Demek ki Peygamberimizin birinci önemli vazifesi yakravu ayatil Kur'an, Kur'an ayetlerini okuyor. Kendisine biliyorsunuz vahyi sözlü olarak geliyor. İki türlü ayetten bahsedilir Kur'an-ı Kerim'de. Biri sözsüz ayetler. Allah'ın varlığına, birliğine, gücüne, kudretine, sanatına efendim delalet eden bütün hususlar ayet, alamet manasına, sembol manasına, mucize manasına. Bir de peygamberlere gönderilen vahye, sözlü olarak onlara iletilen hususlara da ayet denmiş. Dolayısıyla burada Kur'an ayetlerinden de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bahsetmiş, okumuş. Efendim, kainatta Allah'ın varlığına birliğini delalet eden ayetleri de okumuş. Kur'an-ı Kerim'i Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmetine okumuştur. Kendisine gelen sözlü ayetleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aynı zamanda vahiy katiplerine yazdırmıştır. Niye? Söz uçar. Söz unutulur. Söz nesilden nesile kaybolur. Ama yazılan, es-sudur, satırlara yazılan onlar nesilden nesile ne yapar? Devam eder. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Vahiy katiplerine kendine gelen ayetleri yazdırıyor. Ve ondan sonra ne yapıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Erkeklere ayrı okuyor ayetleri, kadınlara ayrı okuyor. Ve bu okumasını ne yapıyor? Yapıyor, tamamlıyor. Çünkü bu okumasını tamamladığını, yaptığını bildiren ayet "El-yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti." Bugün size dininizi tamamladım. El-yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Nimetimi tamamladım diyor. Nimetimi tamamladım. Buradaki nimetten maksadın İslam olduğu, Kur'an olduğu ifade ediliyor. Eğer tamamlamamış olsaydı bu ayet en son ayet olduğu söyleniyor. Vahyin en son inen ayeti. Böyle bir ayet Resulullah'a gelmezdi. Demek ki bir kere noksansız, eksiksiz bir dini Peygamberimiz bize emanet etmiştir. O da İslam'dır. Yani İslam'ın öyle efendim zamanla bazı şeyler ele alınır, kıyas yapılır, içtihat yapılır.
Ancak efendim şurası eksik kalmış, şurasını ben tamamlayayım, böyle bir selahiyetimiz yok. Hiçbir alimin yok. Ne yapar? İçtihat yapar, açıklama yapar. Bir ayeti diğer ayetle kıyas yapar. Hükmü bir hükümle kıyas yapar. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam efendim mükemmel, noksansız bir dini bize emanet etmiştir. Bundan daha büyük nimet olabilir mi? Yani taşıdığımız mesuliyeti, sorumluluğu kavramamız açısından söylüyorum. Bundan daha büyük bir nimet, bize verilen nimet olabilir mi? Malını kaybedebilirsin, kazanırsın, kar edebilirsin. Belki efendim bu anlamda mal elinden alınır. Çeşitli afetlerle, sosyal afet, doğal afet vesaire. Ama iman elinden alınınca o imanı kim verecek sana? Hidayet elinden alınınca kim o hidayeti sana nasip edecek? Dolayısıyla elhamdülillahillezî en'ame aleyna bil iman vel İslam. Bize imanı, İslam'ı lütfeden Allah'a hamdolsun. Bu duayı yaparlarmış büyüklerimiz, biz de yapacağız. Elhamdülillahillezî en'ame aleyna bil iman vel İslam. Şöyle düşününüz, bir ehli küfür diyarında doğdunuz. Ehli küfür diyarındaki bir fertten doğdunuz, anne babanız da onlardan, çevrenizde koyu bir şirk, böyle bir putperest bir toplum. Orada efendim imanı bulmak öyle kolay değil. Niye? İnsanlar hep birbirini taklit ediyor. Babalar dini, babaları taklit ediyor. Ecdadını taklit ediyor. Mekke müşrikleri de öyleydi. Ne diyorlardı? Ma elfeyne aleyhi abana. Biz babalarımızın peşinden gidiyoruz. Onların ne taptıysa biz de ona tapıyoruz. Biz batıl yolda değiliz. Herkes ne yapıyor? Fareye tapanlar bile bugün dünyada gösteriliyor. Belgesel filmlerde fareye tapanlar bile var. Beyaz fare. O böyle evin içi dolmuş. Onda bir şey görüyor. O bile kendini haklı görüyor. Öyle değil mi? Adam ne yapıyor? Şirk koşuyor. Hazreti İsa Allah'ın oğludur diyor. Şirk koşuyor. Ve bu şirk koşanlar da dünyaya hakim bugün. Doğru mu bunlar? Onun için değerli arkadaşlar, bu ayet çok önemli. Biz de okuyacağız. Biz de okuyacağız. Yani ayeti okumadan, Allah'ın ayetlerini, Kur'an'dan ayetler okumadan, onlar üzerinde düşünmeden, onlar üzerinde fikir yürütmeden, bir yere varamayız. Ve bunun için de çok imkanlar var. Hele bugünkü yayın hayatında bir sürü Kur'an mealleri var, güvenebileceğimiz mealler var. Alıp hiç olmazsa Fatiha'nın anlamı ne? Nas suresinin anlamı ne? Âmene Resulü'nün anlamı ne? Biraz kendimizi yoracağız. Biraz kurcalayacağız. Biraz efendim düşüneceğiz, vakit ayıracağız. Fakat bugünkü çağdaş günümüzde, asırda insanların işleri, güçleri ve zamanını zayi ettiği, gerek yolda, gerek trafikte, gerekse efendim sosyal medya ile uğraşırken, gerekse konvansiyon televizyonların önünde bir sürü vaktimiz gidiyor, gidiyor, gidiyor. En sonunda hiç vaktimiz yok. Kitap okuyor musun? Yok. Kur'an okuyor musun? Yok. Ve bu anlamda kendini bu hususta hiç vakit ayırdığın var mı? O da yok. Eğer böyle olursa o zaman biz Kur'an'ı anlayamayız. Biz de o zaman gelenek görenekten bize intikal eden İslam'ı böyle yaşar gider ve neticede yine bu da bir güzel bir şey ama gereken istifadeyi, tam istifadeyi elde edemeyiz. Onun için değerli arkadaşlar, Peygamberimiz ümmetine Kur'an okuduğuna göre biz de Kur'an'ı okumayı, en azından lafzi okumayı başaracağız, öğreneceğiz ve ondan sonra onu neslimize intikal ettireceğiz. Çocuklar neden öğrenebilir? Hep biz böyle yeri gelince söylüyoruz. Şöyle düşünelim, 22 milyon gençten bahsediliyor veya daha fazla. Bunun içerisinde Kur'an eğitimi veren yerler neresi? Kur'an kursları, İmam Hatipler, ilahiyatlar. Bazı özel durumlar. Kaç yapar bunların toplamı? 3 milyonu geçmez veya 3 milyon diyelim. Geriye ne kaldı? 20 milyon genç. Bu 20 milyon genç nasıl öğrenecek bu Kur'an'ı? Nasıl öğrenecek? Gerçekten söylüyorum. Bu üniversite gençliği nasıl öğrenecek Kur'an'ı? Kur'an'ı daha lafzından okumasını bilmiyor. Böyle bir insan İslam'ı nasıl yaşayacak? Nasıl öğrenecek? Bu Kur'an okumaya çok önem vermemiz lazım. Tabi sadece mücerret bir okuma değil. Az önce söylediğim gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam efendim veylün limen kara'ha ve lem yetefekker fiha. Kur'an'ı okuyup da onu düşünmeyene yazıklar olsun diyor. Niye? Bir ayeti celleyi ona binaen inne fî halqis semâvâti vel ard. Bana bu gece öyle bir ayet indi ki yerin göğün yaratılışında le âyâtin li ulil elbâb. Akıl sahipleri, derin akıl sahipleri, aklını kullananlar için ayetler vardır, mucizeler vardır. Her bir ayet Allah'ın varlığına birliğine delalet ediyor. Her bir tabiat şekli Allah'ın varlığına birliğine delalet ediyor. Güneş, ay, yıldızlar, <clears throat> nehirler, ovalar, okyanuslar, her şey Allah'ın varlığına birliğine delalet ediyor. Şuraya girin bir çiçek bahçesine, oradaki çiçek bile Allah'ın varlığına birliğine delalet ediyor.
Onun için değerli arkadaşlar, Kur'an okuma bu çok çok önemli. Böyle bir dua ediyor. Belki gerçekten Cenab-ı Hak ayetlerini okuyan peygamberi gönderiyor ve yuallimuhul kitabe vel hikme. Onlara kitabı da öğretsin. Bak, kitabı öğrenmek bizim görevimiz. Ayetler okunuyor ama kitabı niye öğrenmiyoruz? Ayetleri dinliyoruz, kitabı da öğrenelim. Ve yuallimuhul kitap, onlara kitabı öğretecek. Nedir? Kur'an'ı öğretecek. Senin ayetlerini öğretecek. <clears throat> Vel hikmete, burada hikmetin çok çeşit anlamları var. Ama ben bu metne bağlı kalarak ve sünneti öğretecek. Ve sünnet, yani mutahhira, temizleyici. Bu sünnet nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı okumasa, onun hükümlerini, eshabını açıklamasa ve bu manada eshabını öğretmese kim öğrenebilirdi? Şimdi bazı aklı evveller çıkıyor. Hangi efendim ekole mensup olursa olsun, isterse ilahiyatçı olsun. Efendim sünnete gerek yok. Kur'an bize yeter. Ya Kur'an bize yeter ayet var. Ona kimse itiraz etmez. Ama onu kurcaladığın zaman arka planında sünneti inkar var. Niye Kur'an sana yetiyor? Kur'an'da namaz kılması öğretilmiş mi? Hac yapılması öğretilmiş mi? Zekat nasıl verilmesi öğretilmiş mi? Oruç nasıl tutulması öğretilmiş mi? Öğreten kim bunu? Kendine ayetler inen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onun sünneti olmadan kusura kalmayın, Kur'an'ı anlayamayız. Onun için değerli arkadaşlar, kitap, hikmet öğretmek çok çok önemli. İnneke entel azizül hakim. Ya Rabbi, sen her şeye gücün yeter. Her şeyi sen hikmetin gereği yaparsın şeklinde İbrahim Aleyhisselam duasını ne yapıyor? Bitiriyor. Değerli arkadaşlar, biz de bu İbrahim Aleyhisselam'ın duasına nail olabilmemiz için Kur'an'ı öğrenmemiz, Kur'an'ın üzerinde düşünmemiz, tefekkür etmemiz gerekiyor. Tefekkür ettiğimiz zaman da, düşündüğümüz zaman da emin ol birçok şey kazanacağız. Ama düşünmediğin zaman da hiçbir şey kazanamayız. Düşünce çok önemli, tefekkür çok önemli, akletmek çok önemli. Evet, bu duygularla hepinizden Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak bizi Kur'an'ı okuyan ve onun üzerine düşünen, tefekkür eden kullarından eylesin diyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.